Harika, kolayca oynayabileceğiniz yedi farklı oyun önerisi. Strateji ve fizik ve eğlenceli rakbol savaşlarının birleştiği aksiyon dolu bir simülasyon. Ordu kurma, formasyon planlama, çevresel avantajları kullanma ve birbirine benzersiz yeteneklere sahip birimleri dengeleme önemli, basit ama sürükleyici bir oyun. Skill Wars. Tabanlı, refleks ve hareket temelli, zengin ve harita çeşitliliğine sahip bir F P S deneyimi sunuyor. Topluluk katkısıyla büyüyen bir yapıya sahip, harita editörü, özelleştirmeler, modlama fırsatları aktif olarak gelişiyor. altı sınıf ve on silah türü gibi içerikler bulunuyor. Aces of the Sky, Epic Dogfights. Sıradaki oyunumuz yoğun aksiyon ve bol görsel detay sunan, mobil sonrası tarayıcıya taşınmış. Dinamik düşmanlar ve büyük patron savaşlarıyla dikkat çekiyor, daha klasik bir hava savaşı deneyimi. Kapsamlı kontrol sistemi ile havada manevra ve hedef odaklı oynanış sunuyor. Autobahn Heroes. Autogun koş, ateş et ve yeni kahramanlar topla. Her bir seviye, farklı ve dinamik düşmanlar barındırır. Otomatik atış sistemi ile hareket ve nişanlama senin kontrolünde. Kahramanlar farklı yeteneklere sahip. Örneğin nişancı, kovboy ya da plazma mucidi. Oyun içi kredilerle yeni karakterler açılabiliyor. Bölümlerden topladığı yükseltmeler, web ile karakterini geliştirebilir. Driver Club Heatwave Racing. Etkileyici görseller ve dinamik çevrelerle, güneşli gollar, yoğun trafik ve akıcı animasyonlar gibi öğelerle sürüş deneyimi zenginleştirilmiştir. Zaman karşı yarışı, yoğun trafikten kaçış, bomba modu ve sorunsuz sürüş gibi oyun modları mevcut. Motor, fren, lastik ve gibi araç özelliklerini yükseltebilir, farklı araçlar açabilir ve görünümünü özelleştirebilirsin. Fragon, süreklilik ve taktik. Oyunda terk edilmiş bir kompleks içinde çeşitli düşmanlarla yüzleşiyorsun. Yakın ve uzun menzilli silahlar arasında geçiş yaparak stratejik avantaj sağlamalısın. Takım, deathmatch takım bölüm maçı, silah yarışı, sadece keskin nişancı, sadece ikinci silah modları bulunuyor. Gelelim listenin favorisine. mister Mine, iki bin on iki yılında ilk defa çıktı. Milyonlarca kez oynandı. Temel mantık: maden kaz, elde ettiğin mineralleri sat, kazancını kullanarak sondaj aletlerini ve işçileri geliştir. Başlangıçta kömür ve bakır gibi temel kaynaklara erişilir. Derinlere indikçe altın, platin, izotoplar gibi değerli mineraller açılır. Yüzün üzerinde matkap yükseltmesi bulunur ve yeni binalar, bilim insanları, ticaret noktaları gibi yapılar keşfedilebilir. Gizli karşılaşmalar, sandıklar, yeraltı şehirleri gibi pek çok sürpriz içerik sunar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkmadan bana destek olmak için abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki oyun tanıtım videosunda görüşmek üzere.